Bu krem ciltten emilmiyor.
Beyaz bir tişört giydiğimde veya bunu giydiğimde sanki o bu sefer buna bulaşırmış gibi geliyor.
Hayır.
Öyle bir şey olmuyor.
Hayır, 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 hayır. Antiodorant. Koku yok edici.
Karşınızda Noetr. Ve noterin, sen noetr diyorsun. <laughs> No, hayırın no'su gibi geliyor. E var, sonra T R. Noter'in, ben Noetr diyorum, kendisi noetr diyor. Yaratanı ya da bizim hayatımıza getiren diyelim. Tuğba, sevgili eczacı, benim çok yakın arkadaşım Tuğba. Tuğba, bu mucizevi bir teri önleyen diyeceğim ama yanlış mı söyleyeceğim?
Terlemeyi engellemeden ter kokusunu engelleyen.
Ter kokusunu engelleyen. Peki buna bir deodorant diyebilir miyiz?
Hayır diyemeyiz.
Ne diyebiliriz?
Antiodorant. Koku yok edici.
Yani teri önlemeyen, kokuyu önleyen.
Anne.
Peki içinde neler var?
İçinde gümüş var, kil var, bentonit var ve iyi yağlar var.
Ne yok?
Alüminyum yok, fitalat yok, triklozan yok, paraben yok.
Peki bildiğimiz bu deodorant olarak satılan antiperspirant denen hepsinde bunlar mı var?
Antiperspirant yok. Antiperspirant ter önleyici demek. Teri önlemek de çok ciddi sıkıntı. İdrarı tutmak gibi, yani ne kadar tutabilirsin ve ne olur düşün. Oradan pay biç, teri de engellersen atılımı engellemiş oluyorsun. Antiperspirant terleme engelleyici. Bu terlemeyi engellemiyor. Bu sadece ter kokusunu engelliyor.
Ve vücuda zarar veren. Çünkü şöyle bir şey var. Ben bunu çok, bu fikri çok benimsiyorum. Yiyemeyeceğin hiçbir şeyi vücuduna da bir yerlerine sürme derler.
Evet ama bunda şöyle bir şey var. Bu krem ciltten emilmiyor.
Heh.
İşin hani senin deyimle alameti farikası <laughs> bu.
Öyle mi? Nasıl oluyor?
Çünkü içerisindeki kille ve yağlarla cilt üzerinde koruyucu bir tabaka oluşturuyor.
Hı hı.
İşi yapan içerisinde gümüş var.
Hı hı.
Gümüşün de vücuda emilmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Nano gümüş tehlikeli. Nano gümüş içermiyoruz. Mikro gümüşle dışarıdan bakterilere
Sıyırıyor gibi. Tamam, şöyle bir şey, ben bunu ilk duyduğumda, ben bunu epeydir kullanıyorum, o yüzden hani şey öyle bilmiyor gibi davranıyor gibi zannetsem de gayet iyi bildiğim.
argesinden kullanıyorum.
Bir şey bana söylediğinde bu hani vücut emilmiyor burada duruyor deyince ben sonra oraya beyaz bir tişört giydiğimde veya bunu giydiğimde sanki o bu sefer buna bulaşırmış gibi geliyor.
Hayır.
Öyle bir şey olmuyor.
Hayır, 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 hayır. Ee, cildin üzerinde bir film tabaka oluşturuyor.
Nasıl oluyor?
Görünmeyen bir film tabaka oluşturuyor.
Hı hı.
Yağların çünkü rengi kokusu yok.
Hı hı.
Kremin de zaten rengi beyaz.
Anladım. Dolayısıyla öyle bir şey olmadığını biliyorum da nasıl olmadığını, hem bir böyle bir tabaka gibi oluyor ama olmadığını, nasıl olmadığını onu sormak istemiştim.
Yani siyah giysen de olmuyor.
Aslında çok fazla uzatmak istemiyorum. Zararlı hiçbir şey olmayan, vücudumuza iyi gelecek, terlemeyi önlemeyen ama kokuyu inanılmaz şekilde yok eden müthiş bir, ya daha doğrusu kokunun var olmasını engelliyor aslında. Kokunun var oluşmasını engelleyen acayip bir şey.
Kokunun oluşmasını engelliyor.
İnanılmaz tavsiye ederim.
Kokmamak mümkün.
Durumlar böyle.